Selam arkadaşlar, bugün Titanyum Açık Alan V S'nin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir video attım. Craft açık alan gelmeyecek. Ama Titanyum dünyamızda bizi tanıyan ve iyi olan insanlar da var. Şimdi onlarla V S atacağız. Tabii ki de sponsorum Yiğit Bey burada. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yine bize bir sponsor oldu. Çünkü e, tabii ki de yorumları okuyorsanız biliyorsunuzdur. Yunus Emre'nin Titte Yunus Emre'nin parası bitince olur gibi. E, arkadaşlar şimdi gidelim. Bu arada iki videodur Kinasım bin yedi yüz doksan. Anladım abi. İleride arki işlerimiz var. Bu arada takipçim çıktı adamlar.
Bir dakika.
Seviniyorum. Takipçilerimle V S atmadık demeyiz.
Hocam artık daha fazla paran var.
Oh yeah, elli k oldu. Türkiye.
Videodan sonra atarsın aga.
<laughs>
Set aldık aga, para yok.
Aga para yok aga. Bu arada gelin reisler.
Aa gelmişler.
Video kalps. Dur, video kalp atmak lazım. Video Z üç.
Kanka geldiler geldiler.
Video. Video Z üç anladım abi. Arkadaşlar video Z üç emrinizde A B D. Evet bekliyoruz. Arkadaşlar. Az yaklaşın.
Aga bak nereye kadar? Bence az C L, az geri kaç gel.
Da. Aha geldi geldi geldi.
Kanka C L çık.
Oy geldi. Oy Geterox. Geterox. Abi ya zehirli oynuyorlar ya. Ayıp değil mi kardeş? Aha oturdu oturdu oturdu. Oy.
Ben yedim kanka.
Oğlum niye yedin hemen?
Çok pis bir kalbim kaldı. Zehir bile ad- Abi adam
Aa ben de yedim. Ben de yedim zehir.
adam öyle bir vurdu ki bana.
Oğlum bir anda gece oldu. Ne oluyor lan? Ben de zehir yedim bu arada. Geterox ayıp değil mi kardeşim? Ayıp ediyorsun ha.
Yedirdim ona.
<laughs> Oğlum aşırı komikti lan. Adam A F K böyle duruyor. Bu arada C L'leri çok yok ha yani. Yakın değiller.
İçine çekti. Kaç kaç kaç.
Ağır barkı işini çekti ya.
Ha sen
Oğlum ayıp ediyor ha. Geliyor kanka adam.
kaç Yunus. Ya aga ayıp ettiler valla.
Bağlantıyı kes atmayalım. Hepsi diye set.
Atmayalım atmayalım. Yunus kaç, arkadaşları gelecek onların da.
Abi ayıp yapıyorlar ya.
Hepsi bu tarafa doğru geliyor. Yunus kaç kaç.
Claimleri yok. Claim alabilir misin? Geldi Geterox. Zehir attı.
Yunus.
Kanka var ya oynamayı bilmiyor bunlar. Harbi bilmiyor. Abi çok zehir kullanıyorlar be.
Aa ben Yunus ben G G'yim büyük ihtimal.
Kanka ölme. Ender Pearls.
Sen kaç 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 kaç.
Slash claim. Savaş sırasındayım.
G T Rox'la atıyorum şu an.
Yunus ben oturdum.
Oğlum var ya yaptıkları da köpeklik ya.
Tamam kaçtım.
Ulan bir de takipçim diyorlar ya.
Kaçtım. Kaç Yunus kaç.
Uy havada yay bustu beğenenler artı bir.
Yunus bağlantıyı kes atalım.
Kanka aslında alırız. Ananı satayım. Clay.
Alamayız.
Kanka düşürdüm claim'e birine. Beni de düşürmeye çalışıyorlar. Abi yardım et. Bir ender.
Hocam hiç hız gücüm bile yok. Geri doğru kaç.
Ya G T Rox ayıpsın ya.
Ben Ender Pearl alıyorum yanıma hemen.
Hız gücü bitti muslu adamın.
Yunus kaç lütfen ya.
Kadersiz iki ve ikiyiz.
Kaç kaç kanka siktir et. Ezleri siktir et. Yunus Yunus kanka toplanıyorlar. Kaçalım zaman varken. Yunus ben bu evin içine C L atıyorum.
Hız bitti. At seri at. Ben de bu işin içine C L atıyorum.
Attım.
Tamam.
Yunus gel bu evin içine gel. Attın mı sen?
Atamadım. Ben...
Yunus.
Oy ikisini de oturttum enayilerin. Aç kapıyı.
Yunus gel gir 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 gir.
Girdim.
Nasıl? Tam o köşeyi alamamışım.
Abi zehir attılar içeriye ya.
Claim'i uzatıyorum.
Kanka. Öldürüyorlar. Enç yedim ben de. Daldım.
Yunus gel.
Enç yedim enç.
Ben de yedim de bir dakika.
Oğlum dur çok kalabalıksınız ya. G T Rox ayıpsın lan. Oğlum insan takipçisi. Konuşmayı unuttum.
Yunus bir buçuk dakikalık yedim. Kaçalım artık.
Ben de.
Yunus bak ben kaçıyorum. Sonradan kızmayalım bak gel lütfen gel.
Kaçamıyorum ki zehirden. Demeyin içiyorum ya. Bir de A'ya oturttular mı beni, ben tamamım. Ama kaskları az var ya.
Beni oturtuyorlar zaten. Bak ben G G'yim Yunus gel artık.
Kanka kaçıyorum şu an. Oğlum videoda saat.
Kaçayım mı ben de?
Kaçmaya öldüm ben. Net öldüm ya.
Ben şu an biriyle bir v bir atıyorum. Gel amına.
Tam bana iki v bir yapıp kesiyorlar tabii ki de.
Tövbe tövbe bak video.
Köpeklik yapıp.
Kaçıyor bak ez seni ez. Ez.
Öldüm kanka ben ya.
Neredesin gelme. Öldün mü?
Öldüm gibi gibi.
Aga kaçtım ben de öldün diye.
Şu an zehir bitiyor. Da.
Nereye kadar bitiyor?
Tam yer gördüm seni.
Kanka hız pot bitiyor, pot bitiyor, pot bitiyor. Chest'ten pot almam lazım. Ya oğlum videoda saat.
Oo Yunus çok pis olta makrosu falan kullanıyorlar.
Oğlum ya of of. Lobi açacağım ben. Kask yetmiş.
Aynen aga, sana en başta dedim işte.
Lobi at lobi.
Sen attın mı?
Atamadım atamadım. Takip ediyor köpek. üç ve öldü lan! Öldü!
Öldü. Oha! Yunus gel gel. Gel ezler sizi.
Öldü! Ezler! <laughs>
Yunus abi pay atsana abi.
Bir dakika oğlum, chest açıp potum yok pot.
Yunus abi.
Ananı satayım.
Geliyorum.
Öldü lan. Chest.
Yunus abi pay atsana abi. Yunus abi.
Bir dakika, Yunus abini seviyorlar, bekle.
Yunus abi pay at abi. Pay pay pay.
Öldü lan enayi.
Oğlum helal lan. Ananı Ender Pearl attım.
Aa enayiye bak.
Aldın değil mi?
Aa full set.
Oğlum harbi ezler bunlar.
Oğlum G T Rox hem çirkeflik yaptın hem de öldün lan. Yazık lan sana. Kaskı
Aga senin kafana yazık.
Ne istiyorsun?
Ya paya gerek yok ama sen bilirsin ne atıyorsan.
Al attım bir tane de yay atayım. Al hatta kask. Kask istiyor musun? Kırsız.
Fark etmez. Ne atıyorsan at, fark etmez.
Ya al al. Al kanka.
Eyvallah.
Savaş baltası da kırılacakmış zaten. iki yüz canı kalmış. Ulan G T X.
Oğlum var ya ya. Bak ben orada biri gel dalalım Yunus. Var gel Ender Pearl gel.
Gel dalalım. Kaskım.
Sponsorluk sponsor sponsor sponsor.
Sponsor. Oh tam sponsor olduk. <laughs> Ananı satayım, dur uzattı.
Yunus sponsorluk sponsorluk adına enişli al.
Oo ençli yeri. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor, kusura bakmayın.
Sponsorluk sponsorluk.
Oğlum bu kadar enayi olunmaz lan G T Rox.
Gel gel gel.
Bak ticaret attı.
Harbi ya videoyu izliyorsa.
Oğlum bu kadar enayi de olmazsın lan. Bak kanka tamam, kural <laughs> bozuyorsun da bak. Kural bozduktan sonra öl.
Kural bozduğun yerde de ölmezsin.
Harbi o koyuyor adama aga be. Şu an bana ticaret attı.
Yunus ekibi çağırsana sen.
Dur kanka şu an her, herkes A F K zaten.
Gel gel. Dalalım. Aga ama yani yalan olmasın.
S S sekiz F üç N sıfır potla V S attım.
Mak
sekiz F.
Yunus burada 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 burada.
Tamam dur geliyorum.
Aa tam bağlantıyı kes attı. Şurada ya.
Korkuttu korktu.
Ben A ile döşerim aga.
Döşe sen döşe.
Gerçi tam şuralarda değmez, kırk iki A var.
Kanka kural bozuyorsun da.
Gel bir şu tarafa doğru gidelim.
Ez olma be.
Videoda rezil köpekler.
<laughs> Yok bu sefer başka şey yapacağım. Ee, size fake attım. Sonra işte açık alan hashtag on üç. <laughs> Kural bozdular, rezil oldular.
<laughs> Neredesin kanka?
Bu sefer böyle yapacağım. Video izlersin.
Abi bu <laughs> kadar da komik olmaz ya.
En son geldiğimizde kural bozdun dedi. Ha, at T P ya, ben şu an onların base'indeyim.
Allah'ım ya. Tamam T P kadersiz. Abi bu kadar da komik olunmaz ya.
Harbi ya.
<laughs> Oğlum ya.
Abi hayır da yani bir insan bu kadar mal olamaz.
Ya bir şey diyeceğim.
Yunus biz bunlarla V S mi attık lan? Kural bozdunuz falan diyorlar.
Ne? Yok oğlum V S atmadık ya. Şu an var ya, uyduruyorlar. Hız güç bitti. Bende hız gücüm var mı?
Pardon. Tabii ki de. Ama sağ.
Seni atıyor, seni atıyor. Helal.
Oo! Adam sandım var ya.
Köpeğe bak. Bekle diyor. Kanka benim kaskım yok. Ben ölürüm.
Ya, aynen aynen şey yapalım. Enişli atsana bana. Bende enişli kalmadı. Ben dalacağım.
Al. Al bir tane de Ender Pearl attım.
Yunus al. Adam çekecek yanımıza. Adam çekti.
Aa çekti. Hız güç var mı?
Ender Pearl var bende.
Hız güç var mı? Hız güç var mı? Seri.
Yunus eğer başka birilerini fazla çekerlerse direkt topuk. Bak bu sefer riski almayalım.
Aynen direkt. on tane app öyle mi? Kanka video izlersin. Bir app. <laughs> X'te.
Seni.
Abi bu kadar komik olamaz.
C L'ye yaklaşın diyor. C L'ye yaklaşın diyor. Malız değil mi biz?
Abi çok komik ya bu adamlar. Harbi çok komikler.
Kanka C L'ye yaklaşın diyor.
C L yaklaşın hemen.
<laughs> Aa Yunus çekti. Yunus dalıyorlar Yunus.
Dur. İki kişiler, iki kişiler alırız.
Ne? Aa şey yok benim. Ateş direnci.
Dur, ay, enç. Abi dur. Beni tek attılar. Kaçtım. Kaskım kırıldı. Kaskım kırıldı. Topuk ben.
Kaç. Yunus iki tane zenci geliyor arkandan. Has.
Beni kovalıyor. Köpekler işte bunlar.
Yunus kaç kaç. Ez. Ezler.
Es köpek.
Çikolatalar.
Lobi çekeyim mi? Çekebiliyorum.
Yunus e, şu an şu an e, çek çek sen sen çek, ben yapacağım bir şeyler. Yunus çek arkanda, çek çek.
Aslında var ya. Dur. Tek başına mı lan o? Aa köyü buldum.
Arkadaş arkasında.
Kılayım. Köyü buldum. Kılayım. Gel buraya.
Yunus bak yanında Yunus.
Oturdu ağzına tükürdü.
Oturdu.
Oğlum dur lan öldüm.
İki kişi Yunus yapma. Yunus abi pay atsana abi.
Dur Yunus abini seviyorlar şu an.
Attın mı sen bağlantıyı kes?
Atmadım. Beni ar beni buldular.
Oraya Oraya nasıl yay boost attım lan?
Yunus bak ben buradayım.
Hız güç bitti.
Şu taraftan al. Yunus kaç lütfen.
Lobi. Lobi attım kanka. Gireyim mi oyuna?
Şu an girsen hiçbir şey olmaz.
Tamam arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Video daha çok uzamasın. Arkadaşlar üç v üç v ikiye geldiler. Ez köpekler öldürdük. Bir de takipçim çıktı, terbiyesiz adam. Seni buradan kınıyorum terbiyesiz adam seni ya. Terbiyesiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olun, yoksa sizi babaannenizi camdan aşağı atarım. Hadi bay bay.
Hocam millet.